Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere görünmeyen bir savaştan bahsedeceğim. İçerisinde bulunduğumuz küresel düzen ve bu düzenin nasıl yönetildiğine dair, aynı zamanda bugün altın fiyatlarının neden fırladığı, efendim faizlerin düşmediği ya da dünyadaki ekonomik sıkıntıların ana kaynağını teşkil eden savaştan bahsedeceğim. Donald Trump ile Fed, yani Federal Sistem, Federal Rezerv Sistem, Amerikan Merkez Bankası olarak ifade ediliyor. Bunun başındaki kişiler yönetim kuruluyla Donald Trump arasında büyük bir kavga var. Görünmeyen bir kavga var. Ve dolayısıyla Donald Trump'ın geleceği, siyasetteki yeri, hatta bakın hatta hayati tehlikesi içerdiği ifade ediliyor. Yani hayatının tehlikede olduğu ifade ediliyor. Niye? Çünkü efendim affedersiniz eşek arısının yuvasına çomak sokuyor. Böyle düşünüyor Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı kuruluşlar, kişiler. Şimdi bu kavga niye yapılıyor? Nasıl bir kavga? Ondan bahsedeyim. Fed'i duymuşsunuzdur. Yani bugün A B D Merkez Bankası olarak ifade edilir. Ama aslında Amerikan Merkez Bankası değildir. sekiz aileye ait bir para basan ve aynı zamanda borca dayalı sistemi dünyaya dayatan bir oligarşinin merkezi olarak ifade etmek gerekir. Yani aslında adı Merkez Bankası olarak lanse edilse de Merkez Bankası değildir. Şimdi detaylarını anlatayım. Değerli dostlar, biliyorsunuz küresel sermaye oligarşisi dediğimizde dünyadaki para sistemini yöneten, para sistemini kuran ailelerden bahsediyoruz. Belki bunları efendim birileri tırnak içerisinde komplo teorisi olarak nitelendiriyor, lanse ediyor ama dünya tarihine baktığımız zaman özellikle bin yedi yüzlü yıllardan sonra Rothschild ailesinin Avrupa'da kurmuş olduğu para sistemi, finans sistemi bugün hala kullanılan kurulu düzen. Yani geçerli olan sistem. Niye? Mayer Amschel Rothschild, onun babası, işte Rothschild'lerin dedesi. Bunların her birisi Almanya'da kurdukları bir takım işletmeler, aslında tefecilik firmaları, yani modern tefecilik firmalarıyla Avrupa'daki önemli merkezleri ele geçirdiler. Önemli finans kurumlarını kurarak devletlerin parasal sistemini organize ettiler. O sisteme hakim oldular. Fed de bunların en önemlisi. Şimdi Osmanlı gibi bir ülkede, bir imparatorlukta bile bakın Osmanlı Bankası'nı kuranlar işte bu Rothschild ailesiydi. Yani dünyanın her yerinde, paranın olduğu her yerde bu Rothschild ailesini görmek mümkün. Para baronlarını görmek mümkün. Ve aynı zamanda bu sistemleri kurarken, bu paylaşımı yaparken özellikle küreselciler böyle ıssız adaları seçiyor. Tatil beldelerini seçiyor. Mesela Şu Sanvali e, adası, efendim Cekil, ondan sonra Yalta, efendim işte Davos gibi böyle çok önemli ıssız, vatandaşlardan uzak, sivil halktan uzak yerleri seçmeleri de ilginç. Buralarda kuruyorlar bu önemli sistemleri. Şimdi Donald Trump'la Fed arasındaki kavga neden kaynaklanıyor? Bir kere öncelikle Donald Trump Fed'in faizleri düşürmesini istiyor ve e, Fed buna direniyor. Fed'in başındaki kişi, yönetim kurulu işte görevden almak istedi. Yani patlak verilen nokta şu, e, Trump Ağustos ayında Fed yönetim kurulu üyelerinden Lisa Cook'u görevden almak istedi. Gerekçesi şuydu, kredi usulsüzlüğü dedi. Yani işte kendisine ev alırken kredi usulsüzlüğü yapmış vesaire filan. Zira Donald Trump'ın Fed yönetim kurulu üyelerini görevden alma gibi bir yetkisi yoktur. Bunu yapabilmesi için çok ciddi hukuksal veri olması lazım elinde. Yani çok ciddi ceza gerektiren bir durum olması gerekir bu yönetim kurulu üyeleri nezdinde ya da onların adına onların yapmış olduğu hatalarla. Ve Biden tarafından seçilen bir kişi Lisa Cook iki bin yirmi ikide atandı ve iki bin otuz sekiz yılına kadar görevde kalması gerekiyordu. Donald Trump bunu görevden aldı. Mahkemeye gittiler. Bu Lisa Cook direniyor. Mahkemece e, işte mücadele veriyor. Şu anda muallakta bir şey var. Dolayısıyla Fed'le Donald Trump arasındaki kavga işte bu Lisa Cook'u görevden almasıyla başladı. Daha sonra e, yine e, faizleri düşürmesi için Donald Trump Fed Başkanı Jeremy Powell'a baskı yaptı. Faizleri düşür, faizleri düşür. Ama Fed elbette bakın bağımsız, özerk ve o işte çok ünlü sekiz aileye ait olduğu için hükümetleri takmıyor. Yani A B D başkanlarını sıradan atanmış memur olarak görüyor. O yüzden de dinlemiyorlar. Fakat Donald Trump ısrarla bunu sürdürünce şu anda Donald Trump'a karşı bir saldırı. Trump küreselcilere karşı belki hamle yapmak istiyor ama daha önce yapmış olduğu hatalar, özellikle Epstein dosyasıyla Mossad'ın eline vermiş olduğu bilgiler elini kolunu bağlıyor. O yüzden de küreselcilere karşı çıkıyormuş gibi yapıyor. Hakkındaki tutulan dosyalar, şantaj dosyaları karşısına konulunca, masanın üstüne konunca sesini kesiyor. Ama Fed ile ciddi bir e, mücadeleye girdi. Şimdi bu mücadeleyi kim kazanır? Ve gerçekten Donald Trump'ın hayati tehlikesi var mı? Suikasta kurban gider mi? Biliyorsunuz seçimlerden önce oldu. İşte kimisi diyor ki tartışmalı, bunu işte iktidara getirmek için efendim Mossad ayarladı vesaire, böyle tartışmalar var. Fakat bugüne kadar Fed'e dokunan A B D başkanlarının akıbeti de belli ki birazdan somut örneklerini vereceğim. Peki bugüne kadar değerli dostlar, hani bu Fed, Federal Reserve System dedikleri ya da Amerikan Merkez Bankası olarak ifade edilen, aslında öyle değil.
Bu banka nedir gerçekte? Yani komplo teorilerine konu olmuş, efendim böyle her şeyi yöneten, efendim uçuk kaçık fikirlerle yüklü bir gizemli kuruluş mu? Yoksa gerçekten A B D Merkez Bankası bütün dünyayı yöneten, işte orada efendim her şeyin kurallara göre işlediği bir düzen mi var? Buna bir göz atalım. Öncelikle değerli dostlar, dediğim gibi Rothschild ailesi paranın babası, para imparatorluğu olarak bilinir. Mayer Amschel Rothschild, yani Rothschild ailesinin dedesi. Rothschild kızıl kalkan anlamına geliyor biliyorsunuz. Almanya'da e, kullanıldı ve e, ismi değiştirildi. Ve kızıl kalkan anlamına gelen Rothschild soyadını aldılar. Şimdi Mayer Amschel Rothschild, yani Rothschild ailesinin dedesi der ki, bana ülkelerin ekonomisini verin, kanunlarını kim yaparsa yapsın. İşte bugün küresel sistemin şifresi bu cümle. Yani bütün devletlerdeki ekonomik sisteme hakim olursanız kanunlar hiç de umurunuzda olmaz. Çünkü bir ülkede vatandaşları en çok ilgilendiren konu cebinin dolu ya da boş olması. Bugün Türkiye'de de öyle, başka ülkelerde de öyle. O yüzden insanları yönetmek, gıdayı yönetmek, enerjiyi yönetmek, finansı yönetmek, dolayısıyla teknolojiyi yönetmek bu küreselcilerin en çok istediği ve sahip olmak adına mücadele verdiği bir olay. Niye? Çünkü insanlığı, devletleri bu şekilde kontrol edeceklerini biliyorlar. Değerli dostlar, Fed'in kuruluşu uzun uzun anlatacak değilim ama bin dokuz yüz on üç yılında kuruldu biliyorsunuz ve aynı zamanda Fed Amerika Birleşik Devletleri'nde dördüncü kez kurulan Merkez Bankası'dır. Daha önce üç kez kuruldu, başarısız oldu. İşte bazı nedenler, ona karşı çıkan A B D başkanları. Dolayısıyla bir takım krizler sonucu Amerikan halkının merkez bankalarına duyduğu öfke nedeniyle bu sefer e, Federal e, Rezerv Sistem dediler adına. Yani o sekiz aile, birazdan sayacağım. Esasında sekiz aile dediğimiz şey de mesela sekiz bankanın ortaklığı ve ciddi anlamda Amerikan ekonomisini, Amerika'nın her şeyine karar veren bir ekonomik oluşum, bir finans sistemi, finans, finansal oluşum. Değerli dostlar, Fed yani Federal Rezerv Sistem iki bin, e, e, iki bin on üç yılında, bin dokuz yüz on üç yılında düzeltiyorum, bin dokuz yüz on üç yılında kurulan bir sistem ve bunun ortakları var. E, on iki bankayı, e, Federal Bankayı da kontrol eder Amerika'da. Mesela özerktir ve e, para basar, yurt dışında banka açar, kredi de, kendi devletine bile kredi verir ama vergiden muaftır. Faizleri belirler, enflasyonu kontrol eder, vergi vermez, başkan dahi karışamaz çünkü bağımsızdır. Niye? Özel olarak kurulmuştur. Özel statüsü vardır Ve dünyanın merkezi olarak görür kendisini. Şimdi diyeceksiniz ki ya bana ne A B D Federal Rezerv Sisteminden ya da Amerika'nın Merkez Bankası'ndan. İşte öyle değil. Bakın dünyadaki para sistemi buradan yönetiliyor. Ve borca dayalı para sistemi devletleri sömüren, insanları sömüren bu kredi kart, bakın borca dayalı para sistemi önemlidir. Fed ne yapıyor? yüz dolar basıyor, artı bir dolar alıyor. Yani paradan para kazanıyor, komisyon alıyor. Dolayısıyla kendi devletine bile e, efendim ne veriyor? Borç veriyor, para alıyor. Ve bugün altın fiyatları durmadan fırlıyor. Herkes yakınıyor. Artık düğüne gidemez olduk diyorsunuz diyorlar. Peki bu altın fiyatları neden fırlıyor? Tabii ki dünyadaki ekonomik dengeler, dünyadaki siyasi dengeler, kaos ortamı bunlar etkiliyor. Fakat bugün asıl mesele işte Fed'le Donald Trump arasındaki kavga. Faizleri düşür diyor Donald Trump, Fed direniyor. Altın da buna göre pozisyon alıyor. O yüzden de fiyatlar dengesiz. Yani bir müddet sonra bunlar işte efendim dövize yansıyor, ülke ekonomilerine yansıyor. Neyse, şimdi para basıyor, özerk yapıya sahip, yurt dışında banka açıyor, kendi devletine borç veriyor, efendim enflasyonu kontrol ediyor, faizleri kontrol ediyor ama sorumluluğu yok. Hiçbir yere efendim tabiri caizse şey vermiyor, hesap vermiyor. O yüzden de enteresan bir yapı. Ve başkanını A B D başkanı seçiyor gibi görünse de aslında senatoda onaylıyor çünkü. Peki senatörleri kim seçiyor? Seçim döneminde işte bu sermaye oligarşisinin sahipleri finanse ediyor. Yani senatonun onaylamaması ya da onaylaması esasında ne kadar bağışın yapıldığına bağlı. Yani o sermaye oligarşisi hem başkanları finanse ediyor hem senatörleri finanse ediyor ve bir şekilde bağlıyorlar. Baktığın zaman şimdi Fed kime ait? Bu çok tartışılıyor. Gerçekten Fed'i küresel elitler mi yönetiyor? Gerçekten dünyayı bunlar mı yönetiyor? Baktığımız zaman dedik ki sekiz tane sahibi var. Yani Federal Rezerv Sistemin, yani onların deyimiyle A B D Merkez Bankası'nın, ki bana göre Merkez Bankası değil, zaten öyle değerlendiriliyor. Şimdi Fed'in sekiz sahibi ortağı var. Bunlar aslında bankalardır. Yani bankalar adına tabii ki sahipleri var. Bankaların ortaklığıdır. Ortak bir girişimdir. Kimmiş mesela? Bir, Rothschild, e, Rothschild Banks of London e, and Berlin isimli banka eliyle buraya ortak. Yani başı Rothschild'ler çekiyor. İki, Lazard kardeşler, e, Lazard Brothers Bank of Paris var ortaklarından. Yine Moses ailesi dediğimiz önemli bir aile. İsrail Moses Sif Bank of Italia. Şimdi böyle bir bankada var. Bu bankada ortaklarından. Yine Warburg ailesi, Warburg Bank of Hamburg and Amsterdam. Bu da şimdi bu bankada Fed'in ortaklarından. Yine Lehman Brothers kardeşler var. Lehman Brothers of New York var. Efendim onların bankası. Yine Kahn ailesi var. Kahn Loeb Bank of New York Bankası yine ortaklarından. Rockefeller ailesi, Chase Manhattan Bank of New York var. Yine Goldman Sachs. Bu bankada, bu ailede Goldman Sachs of New York Bankası eliyle Fed'e ortak. Bunlar paraları basıyorlar. Dünyanın ekonomisini belirliyorlar. Altın fiyatlarını belirliyorlar. Döviz kurlarını belirliyorlar. Ülkelerin enflasyonlarını, memur maaşlarına varıncaya kadar bu bankanın yapmış olduğu faaliyetler etkiliyor. Şimdi böyle bir banka. Dolayısıyla çok gizemli aynı zamanda. Şimdi bakın Fed'in e, Fed'in hisseleri alınamaz, satılamaz, borsaya düşemez, devredilemez. Ancak işte böyle hani e, ne derler ona, miras yoluyla mirasçılarına kalır. Borsaya giremiyor, girmiyor. Oradan alamıyorsunuz. Devredilemiyor. Yani ömür boyu bir güç, bir güç ellerinde. Bu sekiz ailenin ellerinde. O yüzden de dünyayı ya sermaye oligarşisi yönetiyor dediğinizde o ana akım düşünce hemen devreye giriyor. Diyor ki ya kardeşim bunlar komplo teorisi. Ya Allah aşkına bakın Fed'in kuruluşu, işte isimlerini saydım. Bunlar devlet filan tanımıyor. Bunlar devletin bütçelerinden, birçok devletin bütçesinden daha fazla bütçeye sahip. Yani bir sermaye oligarşisi ağı var ve dolayısıyla bu ağ, bu ağı yönetenler, C E O'ları, sahipleri bu küresel şirketlerin, şimdi devleti yönetenleri gelir geçer kişi olarak görüyor. Kendilerini ise kalıcı, yani yöneticileri, efendim işte yolcu kendilerini hancı olarak görüyorlar. O yüzden de bu tür finansal sistemler onlar için önemli. Ve aynı zamanda şimdi İsviçre'de de bir banka var. Çok gizemli bir banka. Uluslararası Ödemeler Bankası. Merkez bankalarını kuruyor Rothschild ailesi. Ve devletlerin o para sistemini kontrol ediyor, ele geçiriyor. Sonra o devletlerin merkez bankalarını da bu İsviçre'de kurulan ve özerk olan, savaş döneminde dahi girilemeyen, efendim oraya dokunulamayan Uluslararası Ödemeler Bankası. Bu banka eliyle de merkez bankalarını kontrol ediyor. Yani ulus devletlerin merkez bankalarını. Ne kadar altın çıkışı olmuş, ne kadar para çıkışı olmuş, girişleri çıkışların tamamını kontrol ediyor. O yüzden de bütün finansal sistemler bahsettiğimiz bu sekiz ailenin elinde. O yüzden de efendim devletler bağımsız, bizi yönetenler bağımsız. Bunlar hikaye efendim, geçiniz. Bağımsız olarak seçebilirsiniz ve bağımsız gibi görünebilirler ama perde arkasında dönen dolaplar. Donald Trump'la Fed arasındaki kavga. Bugün dünyadaki küresel kaosun en önemli nedenlerinden birisi, ekonomik kaosun en önemli nedenlerinden birisi Ve bugüne kadar Fed'e karşı tavır almış A B D başkanlarını görüyoruz. Birazdan isimlerini söyleyeceğim. Mesela değerli dostlar, Andrew Jackson, yani bu Amerikan tarihinde kurulan üç banka, yani Merkez Bankası kurulma girişimine karşı çıkmış. Second Bank'ın kuruluşuna mesela. Orada karşı çıkmış ama suikasta uğramaktan geri kalmamış. Ve silahlı bir kişi kendisini hedef alıyor. Silahın tutukluk yapmasıyla kurtulan bir başkan. Bir de bir başka daha başkan var. Mesela A B D yirmi yedinci Başkanı William Howard Taft. William Howard Taft da esasında bakın bu e, Merkez Bankası'nın kuruluşundaki ailelere itiraz ediyor. Ve diyor ki bu sömürü düzeni, bu A B D'yi sömüren, yöneten bir finansal sistem diye karşı çıkıyor. Ama ilk girdiği seçimleri kaybediyor. Daha doğrusu ikinci seçimleri kaybediyor. Yerine başkaları geliyor. Yani istedikleri eleman geliyor. O yüzden de bunu hafife almayın. Yani Donald Trump'ın sonu pek de hayra alamet değil. Çünkü Fed'le kavgaya giren bütün A B D başkanları kaybetmiş. Bu finansal sistemle uğraşan, finansal sistemi alt eden A B D başkanları ya da başkan adayları kaybetmişler. Kimisi suikasta kurban gitmiş, kimisi seçimlerde bu sermaye oligarşisinin efendim finanse, et, finanse ettiği o rakiplerine yenilmiş ya da işte hukuksal yollarla hakları gasp edilmiş kişiler. Şimdi baktığın zaman Fed hisseleri dedik ki alınamaz, satılamaz, borsaya düşülmez, düşmez, borsada satılmaz. Ve Fed'in merkezi hiçbir eyalete bağlı olmayan ve özel statü içeren, özel statüye sahip olan Washington District of Columbia'da bulunuyor. Yani her şeyiyle bağımsız, artık dünyayı biz yönetiyoruz, bunu anlayın dercesine hesaptan, kitaptan, hesap verildikten uzak bir yapı. O yüzden de bunları dikkate almak lazım. Yani evet, devletler kendi arasında diplomasiyi işletiyor, ilişkiler kuruyor, uluslararası bazı kurumlar var, ilkeler var ama emin olun, bakın bunların üstünde bunları belirleyen, bunlara yön veren böyle bir küresel akıl var. Bunu da ekonomik sisteme dayandırıyorlar. Yani ekonomiyi kontrol ederek, Mayer Amschel Rothschild'in dediği gibi ekonomiyi kontrol ederek devletleri kontrol ediyorlar. O yüzden de Donald Trump bunlara savaş açtı, bilerek ya da bilmeyerek. Yönetimini değiştirmek istiyor, başkanı değiştirmek istiyor ama çok çetin bir cevize çarptı diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi bu kurumla uğraşan, bu tür kurumlarla uğraşan başkanların sonu pek hayra alamet olmamış. Bakalım, umarım başarılı olur. Onu da diliyorum. Yani umarım Donald Trump başarılı olur. Fakat Öyle hamleler yapıyor ki bu küresel akıl. Dediğim gibi Donald Trump ikinci döneminde göreve gelir gelmez yanına kimi soktu bu küresel akıl? Mesela Larry Fink'i soktu. Larry Fink daha önce Donald Trump karşıtı Demokrat Parti'ye para akıtan, onları finanse eden küresel oligark. Tam on üç trilyon dolara hükmediyor. Biliyorsunuz BlackRock'ın sahibi, C E O'su, başkanı. Şimdi Donald Trump'ın yanında. Diğer bir oligark mesela Jeff Bezos. O da demokratları destekliyordu. Şimdi Donald Trump'ın yanında. Mark Zuckerberg ve en önemlisi geçtiğimiz günlerde Beyaz Saray'da yapılan ve Donald Trump'ın bütün küresel oligarşileri davetle, oligarşi e, takımını davet ettiği o toplantıda Bill Gates de oradaydı. Bugüne kadar dışlandı ama Bill Gates de bu Epstein dosyalarıyla ilgili Donald Trump'la ilgili çok şey bildiği için onu da oraya davet etti. Yani Donald Trump bir taraftan e, Fed'le kavgaya girerken küreselcilerin bir e, sert akımına karşı, marjinal e, durumuna karşı, marjinal e, bölümüne karşı e, mücadele ediyor. Diğer taraftan da benimle çalışırsanız aynı şekilde kazanırsınız diyerek küreselcileri ikiye bölmeye çalışıyor. Bu proje başarılı olursa gerçekten yeni bir düzen kurulabilir. Küreselciler dışlanarak bir düzen kurulabilir. Ama doğrusunu isterseniz ben buna pek ihtimal vermiyorum. Neden? Çünkü küreselciler evet ikiye ayrılıyor. Kendi aralarında kavga var. Ama şöyle bir kavga var. Bir kısmı diyor ki küreselcilerin Donald Trump'ı dışlamayalım, Donald Trump'ı kullanalım. Onun yanına elemanlar yerleştirerek, onun yanına sızarak Donald Trump'ı istediğimiz şekilde kullanalım. Bir kısım küreselciler de diyor ki Donald Trump eninde sonunda bizi yiyecek, tamamen karşı olalım ki bunun içerisinde George Soros var ve Elon Musk var. Elon Musk üzerinden zaten Donald Trump'ı alt etmeye kalktılar ve diğer bazı kişiler. O yüzden de mesela küreselciler de kendi arasında bölünmüş durumda. Donald Trump bunu fırsat bilerek Fed'e sataşıyor. Fed'in yönetim kurulunu, başkanını değiştirmek istiyor. Hatta Fed'in, Federal Rezerv Sistem'in yapısını değiştirmek istiyor. Gücü yeter mi? Önümüzdeki günlerde bakıp göreceğiz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.